Doğan Eselik İzmir'i çok severiz.
Ya.
Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Level C5 2 var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at siklemem. Atanlarsa tam bir mal. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Don. Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep dolar var. Var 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 var. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Don don. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Ver bakayım Otto. Ver bakayım Otto. Ver bakayım Otto. Ver bakayım Otto.
Duel girdim. Ekran açayım mı abi?
Aç abim. Ver bakayım Otto. Ver bakayım Otto.
Abi ekran açtım. Ekranıma gel abi. At yemek diyor. Hiç inanmadım. Kesiniyle bu oç.
Atsana yemek çocuğu oğlum.
Abi bu hiledir ya. Ben niye bu çocuğa şu anda attım amına koyayım? Aha değil.
İnsanlık oğlum, insanlık amına.
Ananı sikim hile.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam reis, hoş geldin.
Aleykümselam.
Klana katılın. Açın ekranları.
Aynen, klana katılmak istiyoruz. Açalım.
Bir saniye düelodayım. Oh.
Nerede misiniz? Tamam. Senin düelin bitsin. Diğer arkadaş açsın.
Oh.
Reis benim kendi loncam var da bunu başka bir hesabı devretsem oluyor mu?
Kanka.
Katakompu bilmiyorum da Toros ajanlığa mı geldin?
Lan ne ajanlı Jinx'in anasını sikim. Orospu çocuğu beni 300 guard dolandırdı.
Ya Jinx yapmaz öyle şey, siktir git abla.
Yaptı yaptı, anasını sikti onu.
Bunların ne işi var lan burada?
Katayı da sikti.
Bunlar casus mu?
Yok lan, ne casus amına koyayım. Ne kanka, Amethyst oynuyoruz, ne casus amına koyayım.
Ne işiniz var lan sizin Discord'da?
Kanka.
Lan lonca katılmak istiyoruz.
Hilesiniz oğlum siz.
Hile miyiz?
Buza gelirken alt F4 at 5 blok yap kanka falan diyordun ya, o sen değil misin?
Tam alt F4 attım kanka zaten.
Ya tartışmıyorum tartışmıyorum. Belki adamlar harbiden katılmak istiyordu.
Kanka ben alt F4 atamam, annem kızıyor benim.
Ya ben tanıyorum ikisini de.
Niye sen, bir dakika, sen niye alt F4 Van'dan ara, sen niye alt F4 atmadın kanka, ben sana alt F4, sen niye atmadın, niye sesler?
Annem kızdığı için atmadım kanka.
Aa ya sen de hilesin ama.
Ha bir şey diyeceğim. Harbiden
Ha.
Tamam kanka bir şey soracağım adam akıllı.
sizi Taner mı gönderdi?
Ne?
Sus be.
Hayır kanka, bizi kimse göndermedi, canımız sıkıldı, lonca katılmak istedik.
Yok yok kanka bunlar öyle değil ya. Ben biliyorum da. Adam akıllı bir şey soracağım. Hilesin değil mi?
Ha. Hile değilim kanka amına koyayım. Gel duel atalım şimdi istiyorsan.
Sen de hilesin diyorsun kanka. Hilesin bence sen ama.
Ya kanki ekran gel. Bak bak ekran gel.
Benim hilem var da kanka ana hesaptan açmıyorum ben.
Van'dan ara ekran gel. Bak F12'ye basıyorum bak.
Gördüm.
Insert'e basıyorum bak. Home'a basıyorum bak. Bak.
Tamam kanka ben de diyorum ki size anladım.
Ha.
Benim hilem var ama ana hesabımdan açmıyorum kanka.
Anladım. Daha demin de senin hilen açık zaten.
Ha hileniz olması da iyi bir şey aslında amına koyayım.
Kanka öyle de 400 lira da gidip bir hediye vermem yani, anladın mı?
Bizim açımızdan.
Biz beleş alıyoruz.
Ne yapıp?
Neyse.
400 lira. Hediye de vermem.
Karıştırmayın orada. Değil mi Emir abi?
Ha siz para mı veriyorsunuz?
Bir saniye, bir clean patlayacak galiba.
Evet, Lonca alıyor musunuz yoksa gidelim mi, ne yapalım?
Tahminen Girit'te.
Niye böyle üst perden konuşuyorsun sen kardeş? Hayırdır amına koyayım bak.
Bir şey diyeceğim, siz bundan önce Tayke'de miydiniz?
Ben Tayki'ye hiç girmedim.
Evet. Ya Katakompu bilmiyorum da
Ben
Ben Tayki'ye hiç girmedim.
Toros
Bu benim
bunları tanıyorum amına koyayım
Ye
ortağım bu Tayki'deydi.
abi. DM'de takılıyor bunlar ya.
Tayki'nin anasını bacısını götünden bağırta çarpta sikeyim.
Toros Jinx'in şeyiydi işte.
Bu kadar net konuşuyorum.
Orta yakın orta.
Değnekçi Tona'yı tanıyorsunuz mu kanka? Ona göre alacağız.
Kimi? Kimi?
Bir şey diyeceğim.
Değnekçi Tona'yı.
Yok onu tanımıyorum.
Jinx de çıkmış kalandan.
Kanka çıktık çıktık. Bunlar zaten
Jinx
Jinx neden çıktı?
Tayki'de. Ben hiç Tayki'ye girmedik.
çıktı da. Jinx çıktı da orospu çocuğu beni sövüştük biz bununla gitti 300 Allah çarpsın.
Yalan atma lan, yapmaz amına koyayım.
Jinx yapmaz mı?
Yapmaz bence amına koyayım.
Ya dolandırmada da sövüştük kanka. Jinx'i de buraya çağıracağım.
Kanka çok boş insan amına koyayım.
Gelecek orada bir yere.
Gel gel diyorum, ses gel diyorum, gelmiyoruz bu çocuğu. Takılalım diyorum, yok diyor.
Bu yüzden mi tartıştınız?
Siktire çektim ben de. Bana ne, gelmezse gelmez.
İlk de sizi dolandırmamış mıydı?
Yok şaka yaptık biz orada.
Neden dolandır dediniz?
Şaka yaptık.
Komik değildi.
Özür dileriz.
Değil mi?
Üzüldüm ya. Evet <laughs> klana girecek miyiz girmeyecek miyiz anlamadım.
Bu arkadaşlarda bir şey sezdim ben ama.
Hayda.
Bir şey diyeceğim.
Ben de kanka.
Ametist oynuyoruz. Ne?
İngiltere'den geldi bunlar.
Bir dakika bir dakika. Ametist oynuyoruz. Ne casus amına koyayım oğlum.
Yok.
Patlayan klimleri söyleyebilirsin. Bir anda toplanma klimimde
Aha.
Ya ben Tayki'yi bildim bileli sevmedim zaten hiç.
bizimkilere salabilirsin.
Şans versek mi acaba bu zencilere?
Valla siz bilirsiniz.
<laughs> Bence.
Almayacaksanız çıkalım kanka.
Vallahi ben arada
Ya
Uğraştırmayın.
giriyorum zaten.
Toros'u tanıyorum da amına koyayım. Hiç düşünmüyorum yani Tayke ile arasının bozulacağını.
Yok Tayki'nin
Ama
Toros değil mi bu? Ananı
anasını bacısını sikeyim.
Ha, bu Torosman mı?
bacını sikeyim. Toros mu? Oo.
He.
Bunun buzunu çalmıştım amına koyayım. Bu mu kanka?
Kimin buzunu çaldın lan?
Kanka
<laughs>
<laughs>
Kollos'tan da atılacağım galiba.
Benim kimse benden kimse çalamaz oğlum. Kim çaldı benim buzumu?
Galiba Kollos'tan da atılacağım kanka buzu çaldığım için.
Allah.
Emir abi ağzımdan kaçırdım.
Girecek miyiz beyler biz klana yoksa?
Oğlum sen ne zaman benim buzumu çaldın?
Ya bir dakika sus ananı sikeceğim seni sus ya.
Kanka ben parasını çekiyordum ya, sen beni kesmiştin geri.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu şeyini sonra konuşsanız da.
Vay orospu
Aynen
Tamam
çocuğu, sen o
aynen.
alalım ya.
musun?
Oğlum. <laughs> Biz klana katılmaya geldik beyler sakin olun.
Bilmiyorum. Değnekçi Tonay'la
Roblox. Vay orospu çocuğu.
<laughs>
Değnekçi Tonay'la laf atmıştım ona, değnekçi Tonay. Ne amına koyayım lan sen bana adam
Biz klana girecek miyiz?
Yasos ya.
<laughs>
Ya buranın lideri kim ya? Kim bakıyor bu işlerine?
Bu orospu çocuğuyla ben yine mi karşılaştım ya?
Maalesef evet kanka. Kanka
Toros mu?
Beyler
Bir
Survival Comedy tarihinin en iyi
Muhatabı zillam.
biz klana girecek miyiz girmeyecek miyiz biz ya?
dolandırıcısıyla beraber.
Ben anlamadım ki.
ya
Tamam kanka.
Kanka bir arkadaşın sesli olsa yapacağız alımınızı. Bir kavga etmeyi bırakın
Tamam.
Van'da bir dursanız amına koyayım.
artık.
Değil mi ya?
Ben duruyorum kanka yani
Teşekkür ederim.
Toros sen
adama sadece
Tamam lan.
en son Vanda kanka gitsene şuradan, gözünü seveyim ya.
şey
Vallahi siktir git ya.
<laughs> Allah rızası için çıksana ya.
Konuşamıyoruz amına koyayım ya.
Batu dışlıyor mu beni kanka cidden?
Ya git Emir abinin yanına git, Emir abinin hadi.
Öyle olduk. Demek öyle olduk ha.
Hadi hadi tamam hadi hadi.
Evet, Emir abi seni seviyor, hadi hadi git onun yanına.
Demek öyle olduk.
Heh, tamam.
Allah'ıma şükürler olsun ya. Toros sen
Allah'ını vallahi var bu.
Dayı sen ne için geldin bu arada? Bir şey diyeceğim. Dayı sen ne için buradasın?
Lonca katılmak için geldik.
Ben mi? Oğlum ben sohbet ediyorum sandım. O yüzden geldim.
Ne sohbeti o?
dayı bekle, dur dur bekle.
<laughs> Sen başka site geç, ben alımını yapayım.
Tamam.
Biz alımını yapalım arkadaşlar.
Tamam hadi Allah'a emanet. Geliyorum sonra.
Bak biz dedim, Batu'yla birlikte yapacağız.
Dayı büyüksün dayı.
Bizi alacağınız mı almayacağınız mı dayı?
Toros kanka sen bir ay önce çıkmıştın değil mi galiba şeyden?
Alacağız.
Ben Tayke'de bayağıdır yokum amına koyayım. Ben sadece arada takılmaya giriyordum.
Değil mi?
Hep de sövüşüyorduk orospu çocuklarıyla çıkıyordum.
Neyden dolayı çıkmıştın ilk de?
Ya vallahi şey, beni moderatörlükten aldılar.
Sorguya alındık, sorguya alındık.
Ben de sikerim dedim. Sizin köpeğiniz mi olacağım dedim. Siktirdim gittim.
Sorguya alındık.
Orospu çocuğu Toros.
Evet giriyor muyuz biz <laughs> loncaya?
Kadıköy Boğası.
Evet kanka giriyorsunuz.
Ha.
Ekran paylaş.
Sen neyden dolayı çıkmıştın?
Tayke'ye girmedi ki.
Ben hiç girmedim ki Tayki'ye.
Jinx'in ortağı değil misin?
Ha, ama Tayki'ye hiç girmedim.
Hangi loncadaydın o zaman?
Bak benim kendi loncam var, yok bir şey.
Konuşmadım bile ya. Sen kafamda mı kuruyorsun?
Kendi loncanı devredebilir misin yani çarını?
Eskici geçiyor.
Devredebilirim de şimdi olmaz, para yatırmam lazım. Para yatırmam.
Tamam o zaman bir hafta süre şeyi veriyorum ben sana. Bir hafta içerisinde...
Oha bir hafta sonra mı alacaksınız loncayı?
Hayır. Şimdi seni
Ha.
Hayır.
alacağız. Bir hafta içinde
Bir haftalığını alacağız. Bir hafta sonra o loncayı devretmen lazım.
Aha. Tamam tamam olur.
Batuhan'cım ne
devredilmezse permin çekilir haber.
Ha tamam tamam sıkıntı yok devrederim.
Tamamdır. O zaman ya kontrol yapmaya gerek yok çünkü adamlar main char'larıyla geliyorlar. Ana hesaplarıyla, yani neyin kontrolünü yapacaksın?
Abi gelin ben yaptırayım ya.
Ne kontrol oluyor tam olarak bu?
Sonra benim anama küfretmeyin casus orospu çocuğu diye.
Hayır. İstiyorsan DC'sini kontrol et.
Ya casusa bile tek tek DM'lerini silmiştir ya. Girdikten sonra anlarız zaten ne olduğunu.
<coughs> Oğlum bu ne kadar kapsamlı bir oyun.
Dur. Allah Ali Tonay'la DM'im gözüktü, ananı sikeyim.
Amethyst oyunu.
Onu bir göstersene.
Yok, göstermenize gerek yok ya. Bence hiç bakmasan. Zaten belli olur yani zamanla.
Siz bilirsiniz ya.
Ha biz casusları yakalıyoruz ya.
Ya kanka bu oyunda da casus olmayın ama Minecraft oynuyoruz Allah için ya. Vallahi var ya.
Ya ha, harbiden Minecraft'ta casuslar değil.
Ben casus duydum kanka dedim amına koyayım ne maçı casusu Minecraft oynuyoruz. Amethyst
Kanka Tonay gibileri kaybetmeyi yediremeyince şey yapıyorlar. Casus sokmaya falan çalışıyorlar. Ben de göbeğine şaplak atıp gönderiyorum.
Oo.
Kral biz de deriz.
En sevdiğim.
Şu kata sızdık aralarına, çaktırma.
Allah. Hasan ne oldu lan, casus soktuk içeri.
Vah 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 kanka. Geçmiş olsun.
Size kapsamlı aramayı bizim bir arkadaş var, o yapacak.
yazık oldu. Kapsamlı arama ne
Hayda.
Oyun sabah.
oluyor tam olarak? Benim Discord'uma falan mı
<laughs>
Kanka
giriyor?
Kanka şöyle söyleyeyim.
içli dışlı.
Bilgisayarında format atıldı mı ona kadar her şeyine bakacağız.
Ananın amı.
Vazelin sokup sikecekler bunlar herhalde. Vazelin sokup.
Aynen kanka o şekilde. <laughs> Dalga geçmiyorum bu arada. Format atıldı mı ona kadar bakacak adama.
Kanka ben istemiyorum böyle bir arama olmasını bilgisayarım.
Ha bekleyin, ben isimlerinizi alıp şey yazayım.
Tamam.
Bizim bir yer var alınanlar için.
Kara listeye alıyor Batu.
Şüpheli. Şüpheli aldım.
Kara listeye aldı Batu onları.
Sıkıntı. Bir
Tam lonca
Ya buz çeken
anda buz modu
üyelerini veriyorum o
var mı
işleyebiliriz.
zaman arkadaşlarım.
ya? Aa yayındaymışım lan ben, ananı sikeyim.